Bugün soru cevap yapacağız. Tamam, biraz boş sahneler olmuş olabilir. O zaman videoya geçelim. İlk sorumuzla başlayalım. Clawye adı nasıl geldi? Bu başka bir videonun konusu olabilecek bir soru. Neden bu kadar iyi içerikler üretiyorsun? Bu sadece kişisel tercih, o yüzden bunu geçiyorum.
Ama teşekkür ederim.
Kanalından memnun musun? Kanalını bırakacak mısın? Minecraft oynamayı bırakacak mısın? Evini basmamı ister miydin? Bir dakika bir dakika ne, P U B G vesaire oynuyor musun?
Nasıl yani?
Onu bu arkadaşı sorabilirsiniz.
O daha iyi bilir.
Bahsettiğin kanalın e, tam olarak ismini açıklamamışsın. Yani bir sürü Yusuf D edit var. O yüzden bu yorum pas geçeceğim. Bir, bir, bir süre dinlensem iyi olur.
üç bin I Q arkadaşımızı tebrik ediyorum.
Oğlum edit yaparken yoruldu.
Ne?
Biraz geriye sar, aynı cevabı verdim. Nick'im de soyadımla beraber yazıyor ya zaten.
Bir adam her zaman patates yermiş, kapı çalmış, kim gelmiş? Ha!
Bu ne? Nick'ime bak, shortslarda var zaten.
Hele şükür son yorum.
Profilin neden köpek? Benim köpeğim olmadığını bitti değil mi video?
Kim söyledi?
Bitti değil mi? Okey okey bitmiş. O zaman görüşürüz. Bir de abone olmazsanız sizi gece üçte yerim.